Selam akide şekerlerim, selam akide şekerlerim. Biz ne yapıyoruz? Kısıyoruz, kısıyoruz. Ellerimizi yıkıyoruz. Şimdi biz bugünkü menümüzde ne yapıyoruz? İnce bulgurlu köfte çorbamızı yapıyoruz. Çok çok istendi, çok çok soruldu. Tavsiye de ediyorum, gerçekten ediyorum. Hele hele de size ziyarete gelmiş misafirlerinizin önüne bir tas koyduğunuzda herkes diyecek ki ne kadar lezzetli bir çorba tarifini verir misiniz diyecekler. Tavsiye ediyorum. Dediğim gibi bize lazım olan ince bulgur. Ölçülerini ben sonra size yazacağım. Kıymamız, ben 600-700 gram yakın yapıyorum. Bazen 1 kilo yapıyorum. Çok tercih ediliyor. Karabiber, tuzumuz, yoğurdumuz, unumuz lazım. Ne yapıyoruz biz bunları? Hadi bakalım başlıyoruz. İnce bulgurumuzu, şöyle bir şey kaldı. Yeterli olacak. Karabiberimizi, tuzumuzu. Biraz da ben böyle tatlandırıcı var ya, böyle baharatlı falan, onu koyuyorum. O da çok güzel oluyor ve bunu yoğuruyoruz. Başka hiçbir şey gerek kalmıyor hanımlar. Çok iyi yoğuracağız. İyicene özelensin. Bakalım bulguru yeterli mi? Ne yapıyorum? Ben bu bulguru da takviye ediyorum. Yani 700 gram kıymaya bir su bardağı ince bulgur gitti. Evet. Evet, biz şunları kenara alalım güzelce. Tepsimizi çekelim. Ne yapıyoruz? Bunları istediğimiz boyutta, ben çift çift yapıyorum. İstediğiniz boyutta böyle yuvarlıyoruz ve unlu tepsimize atıyoruz. Acıları çekinmeden
bana getir, sen tükenme, beni bitir. Ağlarım geceleri kalbimdeki acıları çekinmeden
bana getir,
sen tükenme,
beni bitir. Tabii eğlencemizden de ödün vermiyoruz. Keyfimize bakıyoruz. Kalkıp bana gelsen. Biz hazırladığımız köfteleri, böyle yuvarlak yuvarlak yaptığımız köfteleri şu an biraz yağ koyduk. Tenceremize aktarıyoruz.
Bunu böyle yavaşça bakın sote edeceğiz. Kızartacağız. Buradan daha iyi görünüyor. Böyle. Rengi dönene kadar biz bunu kızartacağız. Emel Sayın eşliğinde bunlar güzelce bakın rengi dönüyor. Tabii benden standart yemek yapan o ev hanımlarına benzedim. Ben şarkılı, sözlü, türkülü, eğlenceli Emel Sayın. Kalk bayrak yüksel. Güzelce ne kavuruyoruz. Biz bu müziğe dayanabilir miyiz? Şişman şişman çıkıyoruz.
Neyin var? Canım gözün yaşta gönlün dar. Neyin var?
Açarım gözün yaşta gönlüm dar.
Canım gözün yaşta gönlün dar. Sen ağlama, görülecek günler var.
Uzaktan bakar, kıymetini bilmeyenler uzaktan bakar. Şimdi ne yapıyoruz? Kavrulmuş köftelerimize sıcak suyumuzu gönderiyoruz. Buna hemen tuzumuzu ekliyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Kaynamasını bekliyoruz. Güzel kaynadıktan sonra, köfteler yumuşadıktan sonra içine hazırlayacağımız yoğurdunu katıyoruz. Ve onun pişmesini bekliyoruz.
Mickey Mouse'la. Farklı bir yemek tarifi değil mi? <laughs> Hayatta her şey eğlenceli olması lazım. Yoksa bu dünya çekilmez. Hele hele de şu aralar koronavirüsü var. Hiç çekilmez. Eve kapandı kadınlar ne yapsın? Kendini eğlendirmesi lazım. Kimseden beklemesi lazım. Kan bakar. Evet hanımlar, çorbamız, köfteleri pişti. Güzelce haşlandı mis gibi. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bunun püf noktası ocaktan kenara çekiyoruz. Çünkü kaynamaması lazım. Yoğurda suyunu alacağız. Yani buradan suyu alacağız. Yoğurda katıyoruz yavaş yavaş. Benim ocak otomatik kendini kapatıyor. Güzelce ne? 1,5 yemek kaşığı da unumuzu katıyoruz. Hani bunu iyice ne güzel birbirini özeliyoruz. Yavaş yavaş. Ocağımıza almadan, ocağımıza geri almadan, yani sıcaklık oranını yükseltmeden bunu yavaşça katıyoruz. Şöyle ben yaklaşayım. Şöyle göstereyim size. Yoğurtlarımız kesilmemesi için pişerken bunu birbirine harmanlamıyoruz. Yani katmıyoruz. Yoğurt kesilmemesi lazım. Tencereyi ocaktan kenara alıyoruz. Güzelce ne karıştırıyoruz. Şimdi ocağa geri koyabiliriz. Yerini alabiliriz. Evet. Ocağımızı açalım. Emel Sayın eşliğinde de bu tatlı tatlı şirin köftelerimizi pişirelim. Bu yemekler de aynı Emel Sayın'ın şarkıları gibi nostaljik eski yemekler, yeni değil. Eskiden annelerimizin, anneannelerimizin yaptığı çorbalar. Çok vitaminli çorbalar. Bunu böyle yavaş yavaş karıştırıyoruz. Sonra bırakıyoruz kısık ateşte. Kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. Bir 10-15 dakikada öyle pişiyor.
Evet, biraz tereyağımızı koyuyoruz. Nanemizi alıyoruz. Nanemizi. Böyle dolu dolu bir yemek kaşığı. Hatta 1,5 yemek kaşığı. Biraz da tatlı pul biber. Bunları güzelce harmanlıyoruz. Ve çorbamız bitmiştir. Afiyet, bal, şeker olsun.